Söz verdiğimiz gibi Nası Yani de seçime kadar hem kamuoyu araştırmalarını biraz masaya yatıracağız hem de seçimle ilgili propaganda ve reklam ögelerini tartışacağız. Bugün C H P'nin bir reklamı var. O reklamı izlemeden önce önce biraz konuşayım. Hatta önce gelin bir kamuoyu araştırmalarına bir bakalım. Biz biliyorsunuz Konda ve Metropol'ü kullanacağımızı söylemiştik. Onların sonuçlarına güveniyoruz açıkçası. Evet, burayı alırsan bu kararsızlar dağıtılmış haliyle AK Parti'nin otuz üç nokta üç, M H P'nin dokuz, bu Aralık sonuçları, onu söyleyelim. Cumhur İttifakı dediğimiz ittifakın kırk üç nokta altı aldığını, hala AK Parti'nin birinci parti olduğunu görüyoruz. C H P'nin yirmi iki idi, yirmi üçtü. Yani yirmi beş görünüyor şu anda gördüğünüz gibi. Tabii ortada bir seçim yok. Bu bugün seçim olsaydı sorusu. İyi Parti'nin çok ciddi bir şekilde sağ dediğimiz yelpazedeki oyları kendinde topladığını görüyoruz. Yani AK Parti'den ve M H P'den dönen oyların C H P'ye gitmediğini görüyoruz dolayısıyla. C H P bu konuda kendini sorgulamıyor mesela. Niye bana gelmiyor bunlar diye. Sonuçta alabildiği en fazla oy buradaki bile hata payı içerisinde aynı bile olabilir. Ve sonra on bir nokta dört H D P. Burada işte bir bloklaşma var biliyorsunuz. Bundan Türkiye bin dokuz yüz seksen öncesini siz unutmuşsunuzdur. Milliyetçi cephe hükümetleri vardı böyle. Milliyetçilerle karşı taraftaki yine aynı şey oluyor ama bu sefer ilginç bir şekilde milliyetçi bir parti var öbür tarafta. Yani Türkiye'nin şaftı kaydı <laughs> yelpaze açısından. Muhalefet bloğu da H D P'siz kırk nokta altı, H D P'li ise elli altı nokta dört ve gördüğünüz gibi H D P'siz baktığınızda karşı tarafın mesela birinci turda seçimi alamayacağını, kilit partinin de ha hangi parti, İyi Parti mesela eğer çıksa İyi Parti kilit parti olur ama sonuçta C H P ile İyi Parti'nin bir yerde anlaşabileceğini ama diğer taraftan Türkiye'deki o doğal politika sonucu H D P'nin dışarıda kaldığını biliyoruz. Bu arada hemen bir ikinci tabloyu göstermek istiyorum. Bence bu önemli. Bir kamuoyu araştırması eğer doğru yapılırsa bize gelecek seçimlerde en azından ipucunu veriyor ve bunu izlemek, sürekli takip etmek gerekiyor. Dediğim gibi Konda her ay bu araştırmayı yapanlardan bir tanesi. Bir tabloyu özellikle sizle paylaşmak istiyorum. Bu önemli tablolardan bir tanesi. Çünkü Konda'nın araştırmasında kararsızlar dağıtılmadan önce bir sonuç vardır. Bakın o sonuçta AK Parti şu anda yirmi iki nokta altıya düşmüş durumda. Yani Ocak iki bin on sekizdeki otuz iki nokta üçü, yani araştırma yaptığınızda diyor ki herkes dağıtmadan daha. Çünkü bazıları kararsız. Kararsızların iki nedeni var. Ya gerçekten kararsızlar ya oylarını söylemekten kaçınıyorlar. O yüzden de kamuoyu araştırması tekniğinde o kararsız insanların oylarını alıp onlara daha sonra başka sorular sorularak daha önce hangi partiye oy vermiştin, işte ne yapıyordun, nasıl görüşün var diye bir model yardımıyla Ne yapıyorsunuz? Bu olsa olsa AK Parti'ye verir. Bu olsa olsa C H P'ye verir deyip dağıtıyorsunuz. Bu dağıtmadan önce yirmi iki nokta altıya inmiş. Çıkıyor, iniyor, çıkıyor, iniyor. Ama dikkat ederseniz Ekim yirmi birden sonra Aralık ayında bir ivmesi var. Bir çıkışı var. Fakat yeşil C H P, C H P'ye bir bakar mısınız? C H P onun düştüğünü alamıyor. Onun düştüğünü alan İyi Parti. Sarı İyi Parti. İyi Parti'nin hörgücü var. AK Parti ile birlikte hareket ediyor İyi Parti'nin hörgücü. İyi Parti, AK Parti düştüğünde İyi Parti çıkıyor. AK Parti yükseldiğinde de diğeri düşüyor. Şimdi buna iyi bakmak gerekiyor ki dolayısıyla şimdi şunu çok görüyoruz. Bunun üzerine bir belki bölüm yaparız bununla ilgili. Bir şekilde ekonomik nedenlerle ve diğer partiler iktidardaki partiye saldırdığında, bunu daha önce belediye seçimlerinde de gördük. Bir anda negatif reklam ya da negatif propagandaya başvurup iktidar kanadı kötülemeye başlıyorlar bütün partileri ve onların açıklarını buluyorlar. Şimdi bildiğimiz bakın bir tek şey var. Aynı kur faiz meselesinde olduğu gibi. Yani faizi yükseldiğinde kur düşer, kur yükseldiğinde faiz düşer ve enflasyon da bir şekilde işte artık bu tartışmaya hadi girmeyelim. Burada da bir şey vardır. Negatif reklam yaptığınız zaman birinin, yani birine sen kötü dediğiniz anda bumerang etkisi meydana gelir. Yani karşıdaki kişi her şeyi unutur ve sizin kötü olduğunuzu düşünmeye başlar. Bunda bir şey var, o yüzden yapıyor. Niye karalıyor bunu der. Bu negatif reklamcılığın meta analizle kanıtlanmış bir sonucudur. Bu yüzden ben partilere negatif reklam yapmamalarını, aksine kendi iyi yönlerini vurgulamalarını öneriyorum. Sadece ve sadece kendi seçmenlerini memnun ediyorlar. Onları belki tutmaya çalışıyorlar ama kararsızlar ya da kaçanlardan kendilerine alabilmeleri mümkün değil. Bu önemli bir nokta. Burada önemli noktalardan bir tanesi de gördüğünüz gibi M H P azalıyor, çoğalıyor ama stabil gidiyor. H D P oylarını koruyor. Çünkü milliyetçilik ideolojisinden beslenen, biri Kürt ideolojisi, birisi Kürtçü, birisi Türkçü ideoloji dediğiniz için onların kemik olduğunu görüyoruz. Onlar da fazla dalgalanma göremezsiniz. Nitekim C H P'nin bir ideoloji partisidir ve ondaki dalgalanmanın da fazla olmamasının nedeni ideoloji partisi olmasından gelir. Bakın, ideoloji partisi olmayan AK Parti'de dalgalanma çok yüksek. Çünkü onda bir muhafazakarlık ideoloji gibi görünse de içerisinde bir yön din sosu olabilir, sağ sos olabilir, bir ideoloji değildir. Siz istediğinizi bana anlatın, karşısında bir muhafazakarlık teorisi bulamazsınız. Nitekim o insanlar yani daha çabuk geçişken olabilirler, daha çabuk başka partiyle, e, nitekim işte Adalet Partisi, Demokrat Parti, daha sonra Anavatan Partisi, şimdi de AK Parti. Bundan sonra bilemeyiz ne olacağını. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi, son söyleyeceğimizi söyleyelim. Baktığınızda sanki kendi oylarıymış gibi, o kazanacakmış gibi seçimi başka bir havalara giriyor. Yok böyle bir şey. Karşıdaki bloğun oyları yükseldiği için C H P konuşabiliyor şu anda. Bütün blok oylarını alın şu anda bu tarafa geçirin.
Cumhuriyet Halk Partisi yirmi beşte işte Türkiye'nin, ha büyük bir oy tabii ki, önemli bir mesele, bunu hiç inkar etmiyorum ama seçim kazanmaya, tek başına yönetmeye asla mümkün değil ki yirmi yıldır muhalefettesin ve hala da umut olamıyorsun. Ve umut olamamanı da bakın hangi reklamla tekrar vurguluyorsun. Bir alalım reklam.
Bak, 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 bak.
Bak.
Olmadı.
Çünkü.
Hava garip, rüzgar ters, bulutlar alçak, alçak bulutlar.
Yine dış mihraklar diyorsun yani.
Balık yok kızım, yok.
Balık yoksa bu kadar yemi kim yedi?
Dur.
Ya
Dur. Şimdi hepsini dinleyeceğiz ama metaforla başladı bir kere. Doğrudan anlatmıyor. Yani C H P'nin kendi kitlesinin yüzde onu bu metaforu anlayabilir, onu söyleyeyim sana. Kararsız dediğiniz kitlede bu metaforu anlayabilecek kaç kişi var? Acaba pretest yaptılar mı çok merak ediyorum. Umarım yapmışlardır. Ben anlayabileceklerini zannetmiyorum. Artı dikkat edin. Yine karşı tarafa vuruyor. on dokuz yıl ya sen niye karşı tarafla ilgileniyorsun? O zaten gidiyor. O zaman sen ne yapacağını, kuracağın dünyayı, vizyonunu anlatsana kardeşim. Burada yapacağın şey en fazla kendi hedef kitleni mutlu etmektir. Başka bir şey olmaz buradan. Ya bu kadar mı iletişim bilmiyorsunuz ya? Bırakın yani, eğer bu kadar iletişim bilmiyorsanız, yani dediğim gibi kapatın partiyi gidin diye düşünüyorum. Sinirlendiriyorlar beni, görüyorsunuz.
neden?
Buyurun.
yirmi senelik oltanın suçu yok mu yani?
Hah.
on dokuz.
Yıllardır bir tane balık tutamadı. Belli ki bozuk.
Nesi bozuk?
Makara çekmiyor. İp sarkık, sapı kırık. Bütün iğnelere gitti. Ucunda bir tane çengel kaldı.
Yıllardır bizi doyuruyor bu olta.
Tamam hadi beni dinlemiyorsun. Bari ablamla
Dur. Konuşan da gördüğünüz gibi on dört yaşında çocuk. Şu mu olacak? Tamam. Daha önce muhalefet partisinin lideri dedi ki işte altı nokta iki milyon genç var, onlar bize oy verecekler. Bu kızı mı dinleyecekler onlar? Yani on üç on dört yaşındaki genç diyecek ki onlara, aa bu çok kötü, oltanın ucunda var. Ne olur Allah aşkına ya, biraz iletişim mühendisliği yapın yani. Biraz iletişim mühendisliği yaparsanız kaynağın güvenilirliği diye bir şey olduğunu anlayacaksınız. O zaman da zaten aa biz yanlış yapıyormuş diyeceksiniz. Belki de hiçbiriniz orada duramaz, onu da söyleyeyim. Buyurun.
annemi dinle. Ne olur baba ya.
Kızım vallahi bir zamanlar iyiydi. Yoksa ben de biliyorum şimdi ne olduğunu. Ama zoruma gidiyor işte.
Yetmez mi artık? Bir değiştirelim baba ya. Hem bak yarın yeni yıl.
Hayatımızı yeni kararlar güzelleştirecek. Umut sende, karar verme, değiştirme gücü sende. Yeter ki yeter de. Yeni yılımız umutlu, bereketli olsun.
Baksana şuna. Annemler ne sevinecek ya. Baba iyi ki değişti.
Yani ne diyeyim? No, balık şimdi geldi, aa, daha bereketli olacak. Ne yapacaksın da olacak? Ha? Ne yapacaksın da olacak? Çocuk babasını ikna edecek. Bir kere aynı evde aynı oyu verme olasılığı zaten yüzde altmış yetmiş. Öyle değil mi? Ha, gençler C H P'li ama baba yaşlı. Bu da doğru bir şey değil bir kere. Böyle bir resim de doğru değil. Kararsızlara hitap ediyorsun. Çocuk babasını ikna... Öyle bir şey olmuyor bir kere. C H P olarak da daha demokratikliği savunmuyor musun? Baba oraya oy verir, kız da buraya oy verir yani. Değil mi? Yani neyin üzerinden çalışıyor bu? Bunun dinamiği nedir? Çok güzel yaptınız. Müthiş. Bu metin yazarı olarak bana lisansta gelse birinci sınıfta git çalış bir daha gel bütünlemeye bırakırım, onu söyleyeyim size. Bir strateji kurun. Bu stratejiyi kuramazsanız sadece sadece iktidar kaybeder ama muhalefet kazanamaz. Onu söyleyeyim size. Dikkat edin. İletişim bilimdir ve çok ciddi bir bilimdir. Lütfen Allah aşkına bilimi bilenlerle çalışın diyoruz ve bitiriyoruz. Net miyiz? Netiz.
Burada yani kız çocuğu evet bir ikna sürecinden de bahsedebiliriz ama çok kolay bir şekilde bazı kitleler tarafından hani bildiğiniz babasını azarlıyor gibi ilk başından da anlaşılabilir. Çünkü çok sert bir tonu var. Yani kararsız kitle ya da oradan oy çalma konusunda
Ben de mi acaba fırçaladım şu anda C H P'yi? Öyle bir şey olabilir mi? Sen fırça attım.
biraz olmuş olabilir hocam galiba.
<laughs> Öyle mi?
<laughs>
Ama çok yani gerçekten gördüğüm markalara da aynı şeyi yapıyorum ya. Bu kadar olmamalı diye düşünüyorum yani. Böyle olmamalı. Evet doğrusun. Bir de ikna süreci bu kadar kısa ve filmli olacak bir şey değil tabii ki. Ona göre yapmak lazım. Ne oldu? Aa babacım dedi. O da tamam dedi. O on dokuz yıl o oy verdiği partiye bir de bırak sen on dokuz yılı falan. Bana ne vereceksin onu anlat. Nasıl bir dünya vaat ediyor? Balık var. O balığı nasıl tutacağız? O balık nasıl oraya gelecek? Ben bununla ilgileniyorum. O kovadaki balık burada boş var. Tamam güzel. Burada da dolu balık. Aa herkes gelecek mi? Dolu balık. Nasıl tutacaksın? Balık bittiyse sen nasıl getireceksin? Balık bitti diyorsun sen. Balık bittiği yere balık getirmek kolay mı? Nereden gelecek yani? Akın mı olacak? Oltayı mı değiştireceksin? Yoksa yem mi farklı? Balıklar seni mi sevecek yani? O hamsi mi? Kalkan olsa iyi olmaz mı? Ya da lüfer falan. <laughs> Niye onunla uğraşıyoruz yani? Gülmeyin. <laughs> Sizin içiniz kötü. <laughs> Bakın aynı şeyi söylüyorum. Bu film C H P'ye oy vereceklerin hoşuna gider. Ama C H P'nin derdi artık kendi adamını mutlu etmek olmamalı ki. Kararsızdan oy almak olmalı. İyi Parti'ye gidiyor oylar, dikkat edin. Öyle değil mi? Ben kendimi tutayım. E tamam, şu anda bir meselemiz var. Kim bilerek yapmıyorlar Cumhurbaşkanı adayını. Bence büyük olasılıkla Kılıçdaroğlu olmayacak aday. Öyle diye düşünüyorum. Mesela sanki hedef şaşırtıyormuş gibi geliyor. Bir anlaşma var mı yok mu? Onlar da bir strateji oyunu oynuyorlar. Biz de demokrasi şeyleri gibi bakıyoruz. Bu tabii bunu demokrasi açısından Da incelemeliyiz büyük olasılıkla. Niye bu kadar edilgeniz? Niye bu işe karışamıyoruz? Yani nasıl süreçlerden geçiyor? Bir kişinin ağzından çıkacak ve aa bu aday mı? Onların hepsini bir tarafa bıraktım artık. Bunları hiç konuşmuyoruz bile. Ama bu tartışma tahmin ediyorum on iki ay daha devam edecek. Çünkü erken seçim olması için bir neden göremiyorum ben. Niye yapsın ki? Yani şu anda yapsın, o atsın. Ama Türkiye'nin de bu durumda da bu kadar seçim aklıyla da sürekli olması, çalışacağız. Türkiye'nin çalışmaya ihtiyacı var, üretmeye ihtiyacı var. Temel krizimizin nedeni üretmemek, nitelikli şey üretmemek. İnsanlara iş imkanı bulmamız lazım. Daha modern alanlarda, daha teknolojik alanlarda, daha dünyanın ihtiyacı olan alanlarda iş üretmemiz lazım. Aksi takdirde bir yan insan İstanbul'dan, İzmir'den, Ankara'dan yurt dışına çalışıyor. Burada iş bulamadıkları ya da buradaki iş onları tatmin etmediği için. Çok önemli bir şey, bu ülkenin değerlerini ülkede bırakmak gerekiyor. Bunun için de hizalanmak gerekiyor. Bunun için aynı öyküyü konuşmak gerekiyor. Bunun için kavga etmemek gerekiyor. Bunun için kenetlenmek gerekiyor. Bunun için aynı ortak vizyonu paylaşmadan bu işin olması mümkün değil diyoruz. Çok konuştuk. Saygılar, öpüldünüz. Net miyiz? Netiz. <laughs>
Abone olsunlar.
Abone olsun, abone olsunlar. İyi, abone olun, olun.